Biliyorsunuz İslam'ın şartı 5. İmanın şartı 6. Allah Teala'ya iman etmek, var olduğuna, bir olduğuna iman etmek. Biz buna amentu diyoruz. Amentu billahi ve melaiketihi. Meleklerine iman etmek. Meleklerin en büyüğü Cebrail aleyhisselam. Ondan sonra İsrafil var, Mikail var, Azrail var. Her birisinin ayrı ayrı işleri, görevleri var. Ve kutubihi, ve kitaplarına iman şart. Dört büyük kitaptan kitaplarımız bahsediyor. Nedir? Hazreti Adem aleyhisselam atamızdan itibaren sayfalar ve büyük kitaplar indirilmiştir. Davud aleyhisselama indirilen Zebur, Musa aleyhisselama indirilen Tevrat, İsa aleyhisselama indirilen İncil ve ahir zaman Nebisi Muhammed Mustafa'ya indirilen aleyhissalatu vesselam Kur'an-ı Azimuşşan. Arada sayfalar var. 10 sayfa, 15 sayfa. Bunlara da iman. Biz bunların aslına iman etmekle mükellefiz. Aslı gökten nasıl indirilmişse olduğu gibi duran bir tek kitap vardır. O da Kur'an-ı Kerim'dir. Diğer kitaplarda tahrifat var. Yanlışlıklar var. Papazların, hahamların sokuşturduğu ilave cümleler var. Biz onlara değil aslına. Ama biz diğer peygamberleri de kendi peygamberimiz olarak kabul ederiz. Amentu billah ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi. Resullerine. Hepsine. Hepsi bizim peygamberimizdir. Ve yevmil ahir. Ahiret gününe iman. Ahiret gelecektir, buna iman. Sonra kaza ve kadere, Allah'tan geldiğine, her şeyin kudreti onun elinde olduğuna iman.